Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Çok istediğiniz PES on altıyı çekmemi ve ben de PES on altıya başlıyorum arkadaşlar. Antrenör kariyerine başlayacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yama alacağım arka, yamaya yapacağım. Ama şimdilik bunlarla idare etmek zorundayım. Avrupa. Tıkamadı. Yılbaşı yılbaşı hasta mı bunlar arkadaşlar ya? Bunları hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Appearance, hairstyle. Şunu yapalım. Saç rengimizde şu. Okey. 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 Hmm. İtalya Ligi'ni alacağım. Roma'yı alacağım. Çünkü düşündüm ben. Çok düşündüm Roma'da, Roma'yla şey arasında kaldım. Roma'yla Monaco arasında kaldım. Ama Roma'ya seçmeyi karar verdim. Oh. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Next. Antrenman maçımız var. Aynen. Hatası günü başladı galiba arkadaşlar. Yapıyoruz. Satmıyorum. O Carvalho, Carvalho olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Forvet. İtalya Ligi başlıyor arkadaşlar galiba dedim ama nereden çıkıyorsun? Nereden çıkıyorsun? Galiba transferlerimizi ya oldu ya olmadı. Birisi daha gelmiş. Giroud. Lan ben Giroud'u nasıl alayım oğlum? Adam öküz gibi ve pahalıdır yüzde yüz.
Bilmiyorum. Düşünmem lazım. <laughs> Next. <coughs> Çok kötü hastayım arkadaşlar. Anasını. Ne oldu? Tek şey ne oldu? Ne koydu? Ah oldu be. bir milyon yes be. Carvajal geldi kardeşlerim. Yok yok tamam sallamıyorum. Teo'dan gelsin, Carvajal gelsin yeter. Next. Oh be, sonunda İtalya Ligi'ne başlayabildik ya. Allah Allah. Arkadaşlar bugünlük sadece yılbaşına özel sadece bir maç çekeceğim. Sadece bir maç. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hayır. Kaslarını satmam. Ekşi. Çok. O zaman biraz satmalı, satmalıyız. Ne işte. Ha bu yetenek avcısı gönderiyor. Bu da değil. Aramam gerek. Manager offer. Ya Allah'ım kaldı Tegan'ın şeyi ya. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz takımımızın maçına. Maç Empoli F C karşı A S Roma. Yes. Maç maç maç. Mükemmel bir maç bekliyoruz. P E S on altı. Fakir Empoli'nin sah sahası bile yok belki. Gözümde yoktur. Evet bilebiliriz. Evet bastırın. Bastırın kardeşlerim. Biz bir takımız. Falok. İlerliyor şimdi De Rossi. De Rossi verdi. Iturbe. Iturbe. Iturbe gidiyor. Iturbe çok hızlı. Iturbe sağ çekti. Iturbe. Iturbe kaptırmadı. Iturbe. Allah be. Orada Gervinho'nun önüne atmak istemiştim de atamadım.
Holebas. Holebas oldu. Gervinho. Gervinho çok hızlı. Gervinho. Gervinho. Of. Al orada. Ah lan Maicon. Deli etme beni. De Rossi. De Rossi hızlı. Şimdi ah ah <laughs> hayır. Hayır. Gervinho adamsın. Oo. Felç etti la orada. Hadi bastır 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 bastır. Hadi ya Nainggolan bırakma adamı. Bak. Hayır. Hayır. Lan Maicon. Pjanic. Iturbe. Iturbe gidiyor. Iturbe bıraktı. Ah orada vurabildi. Vurasaydım var ya. Vursaydım müthiş olurdu. Evet arkadaşlar şöyle bıraktık. Oo hoca. Oğlum siz hayırdır lan, hayırdır. Hayırdır oğlum, burada kimler var biliyor musun? Takım ruhu var burada. Dur bakayım dur. Bir değişiklik yapmak istiyorum. Allah öyle değil öyle değil. Gameplay. Heh, şöyle. Ha, şimdi şöyle bir tutma. Çık kardeşim sen. Salih alacağım da İbar bu, bu çok hızlı ya, acayip. Doumbia, Doumbia, Dumbe'yi FIFA'dan hatırlıyorsunuz kardeşler. Hangisini alsam? Dur ya beklesin bir Doumbia. Beklesin onu alacağım. Salih'i alacağım. Sonra Ibarbo, Ibarbo da çok hızlı. Bilmiyoruz. Çok geniş bir kadromuz var. Şimdi değişikliğimizi yaptık. Nainggolan çıktı. Strootman giriyor. Strootman. Onu başta alma. Başta almalıydım. Evet şimdi Kastan. Kastan.
Holebas. Totti. Totti. Holebas. Holebas verdi Gervinho. Gervinho. Hayır. Oh, aldı. <laughs> Hayır. Orada Gervinho kaptırdı. Sonra geri aldı. Orada hakem faul vermiyor. Abi hakem faul vermiyor ya. Nasıl bir şey bu ya? Çok komik bir durum. Hakem daha hiç faul vermedi. Hayır. Neden bıraktın dostum? Şimdi Kastan. Kastan. Ah! Neden? Neden bıraktın? Bitirdin maçı. Neden bitirdin hemen? Şu an üstün durumdayız. Daha adamların bir şutu yok. Aslında bizim de e, sayılır bir şutumuz yok. Tot şimdi gidiyor. Oh yeah. Faul yaptırmaya çalıştıracağız artık. Faul yaptı. Sonunda verdi faul kardeşler. Hadi Afellay mı? Allah lan alsanıza şu adamdan. Maicon Gottik boyuyla çıkarttı topu. Hayır. <laughs> E, a, a. Evet. Şimdi Gervinho. Gervinho hızlı. Gervinho. Gervinho adam çıktı de. Ama çıkartmadı. Gervinho. Hadi be, arkaya çekti. Hadi be, alırdım ben onu, alamadım. Afellay çıktı. Bence yanlış bir değişiklik Afelay'ın çıkması. Durun durun durun. Sakin ol sakin ol dostum. Ben de çıkartmalarımı yapayım. Ee, şöyle Astori'mi geç yok. Şöyle bir Doumbia. Doumbia'yı göreceksiniz sağda. Ibarbo.
Ve Ibarbo'yu da göreceksiniz. İkisi de çok yorulmuştu. Onları çıkarttım, şimdi dinlensinler biraz çünkü onları çıkartmam belki hata olabilir ama bence oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Alın. Lan! Şimdi De Rossi. De Rossi diyor. De Rossi. De Rossi. Aa, faul. Hocam. Ya hocam ya. Hakem. Senin ben futbolunun, futbol anlayışının tutman adı helal, helal. Oh! Maicon. Uçtu Maicon. Maicon'a bıraktı. Şimdi Maicon. Maicon. Maicon gidiyor. Maicon bıraktı Iturbe. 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 Ha. Adır. <laughs> Arkadaşlar oyuna giremediler daha. Şimdi artık Doumbia giremeyecek. Oh, ilk maçımız sıfır sıfır arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ligde şu an dokuzuncuyuz. Evet arkadaşlar, şimdi e, galiba Dünya Kupası başlıyor. National Team geldi. on altı oyuncumuz gitmiş. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar yeter. Kendinize bakın. Hoşçakalın.